Evet, günaydın arkadaşlar. Bu aralar hep olumsuz yorumlarla karşınıza çıkıyorum. Biraz da iyi şeyleri konuşabiliriz. Dow Jones dün itibariyle kanal içinde bir taban oluşumu gerçekleştirdi arkadaşlar. Bunu günlükte bir önceki taban oluşumunun yukarısında yaptı. Yani daha yüksek bir düşük yaptı arkadaşlar. Şimdi buradan saldırıp şuradaki yükselinin üzerine gitmesi durumunda ana trendin, yani satıcılı olan ana trendin döndüğünden bahsedebiliriz. Peki neydi bu? Bakalım saatlikte. Bir ters omuz baş omuz oluşumuydu arkadaşlar. Şunu kaldıralım mı? Nerede? Bizim ihtiyacımız olan şu, evet. Omuz, baş, omuz. Evet, şurada da iki tane karakter değişimi var arkadaşlar şu iki bölgede. KD diyelim. Şimdi ne gerekiyor bize? Bir tane break of structure, yani yapının kırılımı gerekiyor. O da muhtemelen olacaktır. Şimdi şunu ölçelim teknik olarak. Ve buraya koyalım. Buraya kadar da yolu var yani ilk aşamada. Oradan dönerse de, yani bu vatandaş buraya gidip buradan dönerse de tekrar balans bölgesini check eder arkadaşlar. Retestini yapmış olur. O zaman da şuradaki çanağı tamamlamaya gider. Yani hani bunu hatta direkt buradaki çanağın tepesine kadar da alabilirsiniz. Ya daha yukarıda kalır tabii, artık balansa inmez yani. Hatta şuralara falan iner. <coughs> Ondan sonra da gelir burayı dener. Yeter mi gücü? Nerede yaptığına bakmak lazım. Getirdik buraya. Ölçtük. Ve gördüğünüz gibi daha yüksek bir yüksek gerçekleştirmiş olur arkadaşlar. Yani ondan sonra da artık borsalarda, uluslararası borsalarda, bunu gününe geri çevirelim.
Uluslararası borsalarda aşağı trend bitmiş olur. Yani yukarı trend başlamış olur. Büyük ihtimalle Fed'in bugün yapacağı faiz fiyatlanacak. Muhtemelen faiz arttırmayacak ya da 0,25 gibi bir artış yapacak. Ben Fed'in faiz arttırmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Benim beklentim o yönde ama yani genel piyasa beklentisi 0,25 şeklinde. Ondan sonra da bu muhtemelen son faiz artışı olmuş olacak. Burada da artık yavaş yavaş yabancı piyasalarda mala girmeye başlanabilir. Eğer bugün faiz artışı gelmezse arkadaşlar. Yani şurada reteste geri döndüğünde özellikle Dow Jones, Nasdaq, S&P gibi şeylerde başlayabilir. Zaten Nasdaq için söylemiştik yani. Burada kırdı şeyini. Daha önceki yayınımızda rally yapacaktır demiştik. Reteste geldi ve muhtemelen rallisine başlayacaktır. En iyi gidebilecek olan Nasdaq gibi gözüküyor. S&P de fena gözükmüyor arkadaşlar. Dow Jones gene biraz gerisinde kalacaktır. Peki yabancı borsalar pozitife döner, bizim borsamız dönmez mi? Belli olmaz arkadaşlar. Çünkü bizdeki teknik oluşum henüz öyle bir şey göstermiyor yani. Fakat biz de kritik bir bölgedeyiz. Balans bölgesindeyiz. Buradan dönüp daha yüksek bir yüksek yapmamız durumunda işler değişebilir. Fakat bizde henüz onun emaresi yok. Yani biz hala satıcılı piyasanın içindeyiz arkadaşlar. Şimdi eskiden korele hareket ederdi bizim borsamız Amerikan borsasına. Fakat çok uzun süre ayrıştı arkadaşlar. Yani geçtiğimiz dönemde dolar cinsinden konuşursak şöyle gösterelim. Buraya da getirelim, şeyi ekleyelim. Mesela S&P'yi ekleyelim arkadaşlar. Şimdi diyelim. Yani biz şuradan beri rally yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan beri. Gördüğünüz gibi bizim borsamız yabancı borsalara göre %90 primli hareket ediyor. 2022'nin Ağustos ayından beri dolar cinsinden.
O yüzden çok korele hareket etmesini beklemek çok, yani hani yabancı borsalar koşturuyor biz de koşturacağız demek çok doğru olmayabilir. Bilakis onlar yukarı gelirken biz aşağı gidebiliriz arkadaşlar. Yani hani ortada bir yerde buluşmak için. Öyle söylenebilir. Çünkü genelde uzun vadede bakarsanız, şöyle yapalım. Uzun vadede bakarsanız onların borsası bizim borsamızı döver arkadaşlar. Yani hani şurada mesela bakın, buralarda paralel hareket ederdi bizim borsamız eskiden. Pandemi olduğunda da paralel hareket etti. Sonra onlar bir ralliye gitti. Biz çok takip edemedik o ralliyi. Şurada bizim dolar devalüasyonu yaşadığımız zaman değil. Şurası pardon, bizim dolar devalüasyonu yaşadığımız. Şuralarda işte bir ne oldu hatırlamıyorum. Bir sıkıntı olmuştu. Ondan sonra biz onları yakalayamadık. Onlar tabii ki değerlendi. Fakat onların düşüşü esnasında biz de çıktık yani. Hani bu birbirini yakalayacaktır bir noktada. Öyle söyleyeyim yani. Geçmişte de aşağı yukarı hareketler koreleydi arkadaşlar bizim S&P ile. Yani düştüğü zaman bize de yansırdı. Çıktığı zaman bize de yansırdı. Fakat son işte ralliden bu yana korele hareket etmiyoruz. <coughs> Ve Amerikan borsaları bize göre ucuz kaldı biraz yani. O yüzden buradan çıkarım yapmak, kendi borsamız için çıkarım yapmak çok doğru değil arkadaşlar. Bakalım göreceğiz ne olacağını. Altında da benzer bir vaziyet var. Şunu kaldıralım. Altın da biliyorsunuz şeyle yabancı borsalarla paralel hareket ediyordu. Altın önden gitti arkadaşlar bu sefer. Bakın şu altın grafiği, spot altın grafiği, şu da S&P'nin grafiği. Birbirine ne kadar benzediğine dikkat edin. Düşerken bu da düşüyor. Çıkarken bu da çıkıyor. Düşerken bu da düşüyor. Altın önden fiyatladı arkadaşlar. Büyük ihtimalle yabancı borsalarda artık artıya geçecekler. Bizim borsamıza olan yansımalarını beraber göreceğiz. Yani ama ben şunu düşünüyorum. Bizde de bir trend dönüşü başlayabilir. Bu havayla beraber, bahar havasıyla beraber. Tabii ki bu konuştuklarımın hepsi bugün Fed'in yapacağı faiz arttırımına bağlı arkadaşlar. Ben normalde Fed'in faiz arttırımı ile ilgili hiçbir tane yayın yapmadım. Çünkü kritik zamanlarında konuşmak gerekiyor. Şu anda da bir <coughs> Fed'in politikasında değişiklik olacağı düşünülüyor. Bunun ilk emaresinde bugün yapılacak toplantıda hep beraber <coughs> takip edeceğiz. Böyle kısa bir yayın yapayım dedim. Akşam normal yayın yaparız arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler olsun.